Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu yeni tedbirler için toplanırken başkent Ankara'da ekipler korona denetimindeydi. Maske, hijyen ve sosyal mesafe kurallarına uymayanlara ceza kesilirken Ankara'da dahil 7 ilde asker uğurlamalarına kısıtlama getirildi.
Maske takmıyorsunuz, maske takmıyorsunuz. Maskelerimizi takalım arkadaşlar.
Berberler, marketler, lokantalar, restoranlar 81 ilde sahaya indi ekipler. Koronavirüsle mücadelede maske, hijyen ve sosyal mesafe kurallarına uyulup uyulmadığını denetlediler.
Kimliğinizi alalım.
Sigara içtim, ondan şimdi takacaktım.
Olabilir, olabilir. Biz bir kimliğinizi alalım.
Ankara Valiliği Sincan ilçesinde 96 personel görevlendirdi denetim için. Ekiplerin her biri görev bölgesine dağıldı, girilmedik dükkan bırakmadılar.
Girişlere dezenfektan koymamız gerekiyor.
Evet,
Maskesiz içeri girmek yasaktır şeklinde.
Ancak bazı işletmeler kurallar konusunda hassas değildi. Evlere giren ekmeği üreten bir işletme de vardı kuralları tanımayanlar arasında.
Maskelerimizi takalım efendim.
Bir unlu mamuller işletmesine denetime geldi ekipler. 4 personelde maske olmadığı ve sosyal mesafe kuralına uyulmadığı tespit edildi. Şu an ceza işlem uygulanıyor. Ne kadar ceza yazacaksın?
Personeli maskesiz çalıştırmaktan 3100 lira para cezası.
Söyledikleriniz hepsi doğrudur. Ölmeyelim diye uğraşıyorsunuz. Allah razı olsun.
Sadece işletmeler denetlenmedi. Maskesiz sokağa çıkmanın yasak olduğu Ankara'da o kurala uymayanlar cezadan kaçamadılar.
Doğru, doğru unuttuk, evet. Yapmamamız gerekiyor.
Şimdi bir tutanak tutacağız bununla ilgili.
Tabii, buyurun.
O görüntülerin tekrar tekrar yaşanmaması için 7 ilde asker uğurlamalarına da kısıtlama getirildi. İstanbul'dan sonra Ankara, Hatay, Kayseri, Kahramanmaraş, Ağrı, Malatya ve Mersin'de de asker uğurlanırken eğlence yapılmayacak, kalabalık oluşturulmayacak bundan böyle. Yasağa uymayanlara ceza kesilecek.